Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Aile Bakanlık işçi arkadaşlar bizlerden haber bekliyor. Biz de sendikadan haber bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Aile Bakanlığı'nda beş ay geçti ve maalesef halen bugün ayın yirmi dokuzu yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki toplu iş sözleşmesi imzalanmadı halen arkadaşlar maalesef. Öte yandan Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda hala toplu iş sözleşmesi T İ S imzalanmış değil. Bakanlık bünyesinde bulunan huzur evleri, engelli merkezleri, çocuk evleri gibi yerlerde çalışan yaklaşık yirmi altı bin sağlık işçisi bu nedenle mağdur. Daha önce çok sayıda eylem yapan işçiler, ülkede ekonomik kriz var, her şeye her gün zam geliyor ve insanlar artık geçinemiyor. Elektrik, doğalgaz fiyatları uçtu. Arkadaşlarımızın da talebi var. Şu anki maaşları dört bin üç yüz T L civarında. üç bin dokuz yüz T L alan var. Rapor aldıklarında bu miktar iki bin dokuz yüz T L'ye kadar düşüyor. Bu nedenle toplu iş sözleşmesi süreci işleri taleplerini en kısa sürede bitirilmeli diye konuştu arkadaşlar. Evet, Aile Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlar taleplerinizi sesinize ses olmak amacıyla bu videoyu yapıyoruz. Lütfen sizler de bu videoyu izliyorsanız hemen sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşınız. Bu Twitter olabilir, Facebook olabilir, Telegram grupları olabilir. Her neyse arkadaşlar bu videoyu paylaşın. Paylaşın ki bu video ses getirsin. Aynı zamanda bu videoyu beğenin. Beğenin ki insanlar YouTube ana sayfasında bu videoyu daha çok görsün. Ve son bir rica daha, sizlerin sesine ses olabilmemiz amacıyla kanalı bir yüz bin abone yapalım arkadaşlar. Halen de kanala, kanalda video izleyip hala abone olmadıysanız hemen abone olun alttan ve bildirim zilini açın. Bu kanal Türkiye'nin en büyük kamu işçisi kanalı olduğu an itibariyle elli sekiz bin üyeyi geçtik. yüz bin abone olalım. Ankara'ya, sendikalara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Hepinizi kanala abone olmaya ve bildirim zilini açmaya davet ediyorum. Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesi imzalana dek ve imzalandıktan sonra da on dokuz sayfalık toplu iş sözleşmesini detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. Bilginiz olsun. Biraz da sabredin diyoruz. Buradan sendika yetkililerine de sesleniyoruz. Lütfen toplu iş sözleşmesini artık imzalayınız. İnsanların bekleyecek hali kalmadı. Ülkede ekonomik kriz var. Her şeye her gün zam geliyor. İnsanlar artık geçinemiyor. Elektrik, doğalgaz fiyatları uçtu. Arkadaşlarımızın da talebi var. Şu anki maaşları dört bin üç yüz T L civarında. üç bin dokuz yüz T L alan var. Rapor aldıklarında bu miktar iki bin dokuz yüz T L kadar düşüyor. Bu nedenle toplu iş sözleşmesi süreci işlerin talepleriyle en kısa sürede bitirilmelidir diyor ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.